Bu videoda sizlere 15 günde e-ticarete nasıl başlayacağınızı anlatacağım. Biliyorum 15 günde e-ticarete başlamak kulağa kolay gelmeyebilir. Ben de aynı aşamalardan geçtim ve karşınıza çıkabilecek bütün sorunları, bütün engelleri biliyorum. Bu nedenle sizden tek istediğim bu videoyu izledikten sonra hiçbir bahaneye sığınmadan direkt işe koyulmak. Şimdi bu işi 4 evreye ayırıyoruz. Araştırma evresi, karar süreci, aksiyon alma, hazırlık, başlangıç olarak 4 evre. İlk evremiz araştırma evresi. Birçok araştıracağınız konular var. Ancak bu konuları aslında 3 soruya yanıt vererek birçok zamandan tasarruf edebilirsiniz. Bu 3 sorumuz şu. Değer önerin ne olacak? Yani ne satacaksın? Hizmet mi satacaksın? Eğitim mi satacaksın? Niş bir ürün mü satacaksın? Veyahut yatay ticaret mi yapacaksın? Dikey ticaret mi yapacaksın? Bunlara karar vermen lazım. Nasıl satabilirsin kısmına geldiğimizde kutu aboneliği mi satacaksın? Paket olarak mı satacaksın? Niş bir ürün mü satacaksın? Tekli ürün mü satacaksın? Bu sorulara yanıt vermen lazım. Nerede satacağınla da alakalı pazarın senin Türkiye'de mi, yurt dışında herhangi bir ülkede mi, yoksa Türkiye'de pazar yerlerinde mi, e-ticaret sitesinden satman daha mı yararlı olur? Ya da sosyal medyada satman daha mı yararlı olur? Bu sorulara yanıt vermen lazım. Bu üç soruya yanıt verdiğin zaman araştırma evresi dediğimiz aslında süreci tamamen tamamlamış oluyoruz. Şimdi karar sürecine geçecek olursak araştırma evresinde neyi, nasıl, nerede satacağınızı zaten taslak halinde bir kağıda yazdıysanız cevaplarını vermiş olmanız gerekir. Karar sürecini bu şekilde, araştırma evresini bu şekilde bitirdik. Karar sürecinde ise yapmanız gereken bir marka ismi bulmak ve bu markanın domainini kontrol edip patent başvurusunu yapmak. Öncelikle domain kısmına geleceğimizde yani markanızın ismini öyle bir seçmelisiniz ki mesela aklıma şey geldi, niş bir kategoriden satacaksınız diyelim ya da işte dikey ticaret yapacaksınız. Yani tek ürün ya da tek kategoriden ürün satacaksınız diyelim. Bir tane firma vardı, nalburdayım.com. Nalburdayım.com, yani adı üstünde nalbur ürünleri satıyor mesela. Siz tek bir kategoride ürün satacaksanız, dikey ticaret yapacaksanız, müşteri direkt markanızı gördüğünde ne satacağınızı, neler bulabileceğini öğrenirse, görürse aslında daha akılda kalıcı bir marka izlenimi oluşturabilirsiniz. Mesela ben o firmayı bir kez gördüm ve aklımda kaldı. Yani tamamen bunu oluşturmanız lazım. Marka isminizin basit olması lazım ve akılda kalıcı olması lazım. Aynı zamanda dikey ticaret yapanlar için özellikle, niş ürün satanlar için özellikle marka ismi direkt sattığınız ürünü ya da kategoriyi temsil etmeli. Bu şekilde ilerlemenizde fayda var. Şimdi domaini seçtiniz. E-ticaret sitesi kurmayacak olsanız bile domaini seçtikten sonra mutlaka arkadaşlar satın alın, dursun köşede. 2 gün sonra bu domain size lazım olabilir. İşleri geliştirmek isteyebilirsiniz. Bu nedenle kenarda durmasında fayda var. Çünkü şimdi alacağınız 10 dolarlık 20 dolarlık bir domain internet sitesi kurmak istediğinizde, almak istediğinizde kısacası 1000 dolar 2000 dolar olabilir ya da hiç alamaya da bilirsiniz. Bu nedenle arkadaşlar kenarda o dursun. Marka ismini kurmak istediğinizde de yani bu aşamalar zaten en başta yapmanız gereken, marka ismini düşünürken yapmanız gereken aşamalar. Türk Patent çevrim içi araştırma uygulaması üzerinden marka patentini kontrol edin. Sizin bulunduğunuz kategoride biri marka patenti almış mı almamış mı bir bakın arkadaşlar. Yani o an marka patenti almayabilirsiniz. Bir sene sonra ya da aylar sonra alabilirsiniz ama önceden kontrol etmenizde fayda var. Şimdi bu kısım da bitti. Ne satacağınıza karar verdiniz. Her şey tamam. Nasıl, nerede satacağınıza da karar verdiniz. O da tamam.
Marka ismini de buldunuz, domaininizi aldınız, gerekirse marka patentinizi yaptınız. Şimdi aksiyon alma kısmındasınız arkadaşlar. Aksiyon alma kısmında ilk yapmanız gereken şirket kurmak. Benim buradaki önerim şahıs şirketi kurmak. Yani limited ya da anonim şirkette tercih ederseniz kurabilirsiniz ama şahıs şirketiyle başlamanız daha sağlıklı olabilir. Çünkü hem maliyet açısından düşük hem de bir günde açabilirsiniz, bir günde kapatabilirsiniz. İlk etaplar için söylüyorum. Daha sonrasında limited ya da anonim şirkete geçebilirsiniz. Şahıs şirketi açmanın da maliyeti ilden ele ile muhasebeciden muhasebeciye fark eder. Ama 500 ila 800 lira arasında diyebilirim günümüz şartlarında. Şimdi şahıs şirketinizi de kurdunuz. Yapmanız gereken pazar yerinde mi satacaksınız? E-ticaret sitesinde mi satacaksınız? Yoksa hepsinde mi satacaksınız? Şimdi biz iki konuyu tartışalım. Pazar yeri mi, e-ticaret sitesi mi? Bunu daha önce videolarımda ben anlattım. Pazar yerinde yapmanız gereken arkadaşlar, karşılaşacağınız sorunlar şunlar. Aynı ürünü birden fazla satıcı sattığı için rekabet etmek durumundasınız. Sadece fiyat değil bakın. Fiyat önemli ancak sadece fiyat değil. Aynı zamanda ürünün kalitesi, açıklaması, fotoğrafları gibi şartlarda da rekabet etmek durumundasınız. Ve pazar yerlerinin belli başlı komisyonları var. Yani maksimum %20 ila 25 arasında komisyon ödüyorsunuz. Tabii pazar yerlerinin kolaylıkları da var E-ticaret sitesine kıyasla. E-ticaret sitesinden ilerlemek isterseniz eğer bunun sanal postu var. E-ticaret sitesinin kurulumu var. Kiralarsanız işte düzenleme kısmında biraz daha zorlanabilirsiniz. Veyahut kargo süreçleri var. İptal, iade gibi kısımlar var. Hatta şöyle biraz daha geniş alalım e-ticaret sitesini. Çünkü sıfırdan e-ticaret sitesi kurmak isteyenler böyle çok kulağa basit gelebilir ama birkaç tane işlemden geçmeniz gerekiyor. Öncelikle kargo anlaşmasından başlayalım. Kargo anlaşmasında arkadaşlar benim size tavsiyem şu. İlk defa e-ticarete başlıyorsanız ve bulunduğunuz ildeki kargo şirketleri nasıl çalıştığını bilmiyorsanız. Çünkü bazı illerdeki X kargo firması mesela İzmir'deki X kargo firması çok iyiyken aynı kargo firması İstanbul'da kötü olabilir. Şubeden şubeye değişkenlik gösteriyor. O yüzden çevrenizde o kargo şirketiyle iş yapmış varsa veya kargo şirketlerinde çalışanlar varsa onlarla bir konuşmanızı tavsiye ederim. Ve ilk başta çok fazla satış hacminiz olmayacağı için yeni bir marka kuruyorsanız kargo şirketleri sizden gelip kargoyu almayabilir. Sizin onlara götürmeniz gerekir. Bu yüzden zamandan tasarruf etmek için en yakın kargo şirketiyle anlaşmanız daha faydalı olacaktır. Bir de kargo şirketiyle anlaşırken ilk etaplarda taahhütsüz anlaşmalar yapın arkadaşlar. Taahhütsüz anlaşmalar yapın ki herhangi bir problem olduğunda tek seferde anlaşmayı sonlandırabilin. Aynı zamanda kargo şirketlerinin de müşteri memnuniyet oranı çok önemli. Yani kargo şirketi teslim alındı belgesi veriyor mu? Kargo takip sistemi var mı? Bunun müşteriye bilgisini veriyor mu? Size bilgisini veriyor mu? Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Eğer sizin hiçbir tanıdığınız yoksa Kargo, yani bulunduğunuz bölgedeki kargo şirketlerini soracak. Ne yapacağınızı bilmiyorsanız tek tavsiyem taahhütsüz bir anlaşma yaparak kargo şirketlerini denemek. Deneyerek, tecrübe ederek biraz öğrenmek diyebilirim. İkinci aşama ise sanal post aşaması. Hemen hemen her bankanın sanal post anlaşmaları mevcut. Ya da özel şirketlerin de sanal post anlaşmaları mevcut. Bu özel şirketlere ya da bankalara başvurarak sanal post çıkarabilirsiniz. Bunlar için imza sürküsü, nüfus cüzdanı örneği, vergi levhası gibi belgelerle başvurmanız gerekiyor. Aynı zamanda sanal post başvurusunu yapmadan önce sitenizin SSL sertifikası olmasına dikkat edin. SSL sertifikanız olmazsa sanal post başvurunuz onaylanmayacaktır. Ve unutmayın arkadaşlar, sanal post başvurusunu sitenizin her şeyi tamamlandıktan sonra yapmanız gerekir. Sitenizde ürünlerin olması gerekir, ürünlerinizin fiyatları olması gerekir, mesafeli satış sözleşmeniz, iade politikanız vesaire hepsi sitenizde ekli olması gerekir. Bunlar ekli olduktan sonra, SSL sertifikanızı tamamladıktan sonra, sitenize ekledikten sonra sanal post başvurusunu az önce söylediğim gerekli belgeleri tamamlayarak ve birleştirerek vererek sanal post başvurusunu yapabilirsiniz. Şimdi sanal post başvurusunu da yaptığımıza göre son aşamaya, son evreye, hazırlık ve başlangıca geçeceğiz. Sanal postunuz onaylandıktan sonra hazırlık ve başlangıç aşamasında yapmanız gereken ilk önce müşterinin gözünden bir görmek. Yani bir tane test siparişi verin. Müşteriniz bir ürün satın alırken neleri görüyor, eksikler neler, bunları bir kontrol edin. Aynı zamanda ürünlerinizde arkadaşlar iyi görseller kullanın. Tedarikçilerinizden iyi fotoğraflar isteyin. Veyahut kendi ürünlerinizi satacaksanız veya tedarikçilerin ürünleri beğenmiyorsanız siz kendiniz ürün fotoğrafı çektirin. Minimum benim tavsiyem 3 tane görsel olmalı. Ve ürün açıklamalarında da şu şekilde yapın. Mesela siz bir telefon kılıfı satacaksınız. O telefon kılıfıyla alakalı müşteriniz gördüğünde aklına gelebilecek her sorunun cevabını açıklamalara yazın arkadaşlar. Müşteri açıklamadan tatmin olsun. Ürünün özelliklerinden, kullanımından vesaire hepsinden bahsedin. SEO kısmıyla alakalı bir başka videolarında zaten detaylı bir şekilde bahsettim. Onları inceleyebilirsiniz. SEO kısmında yapmanız gereken anahtar kelimeleri seçmek. Anahtar kelimeleri seçtikten sonra ürünün açıklamasına, başlıklarına o anahtar kelimeler ekleyebilirsiniz. Bu size organik trafik ve organik müşteri sağlayacaktır. Ve artık ben e-ticarette markamı kurdum. Benim artık bir e-ticaret markam var. Satış yapmaya başlıyorum dediğim nokta ise dijital pazarlama olacak. Pazar yerinden satış yapıyor olsan da, e-ticaret sitelerinden satış yapıyor olsan da sosyal medyayı mutlaka aktif kullanman gerekiyor. Gerekirse YouTube, TikTok, Instagram, Facebook hepsini aktif kullanmanı tavsiye ederim. Unutma, satış yapabileceğimiz her kanala giriyoruz. Ve bunları aktif kullanırken de dijital pazarlamayla reklam çalışmaları gerçekleştirin. Bu direkt müşteri çekecek PPC reklamı olabilir veya marka bilinirliği yaratacak reklam stratejileri de olabilir. Düzenli olarak her ay belli bir reklam bütçesi ayırın. Bu şunu sağlar arkadaşlar. Eğer herhangi bir reklam çalışması yapmazsanız, pazar yerlerine girdiniz, satışlarınız çok güzel gidiyor veya e-ticaret sitenizden bir influencer'la anlaştınız, satışlarınız çok iyi gidiyor. Satışlarınız pik yapar.
Bunu daha önce de anlattım. Bakın satışlarınız pik yapar. Devam eder, devam eder. Bir yerden sonra düşebilir. Ancak arka planda bunu reklam desteklerseniz satışlarınız pik yapar, düşse bile bir noktada kalır ve devam etmesini sağlar. Marka bilinirliği zaten burada en önemlisi. Yani siz reklam çıkacaksınız ki müşterilerinizin aşina olsun markanıza. Çünkü yeni bir markasınız. Yeni bir marka olduğu için müşterinizin güvenini sağlamanız gerekiyor. Potansiyel müşterinizin sizi sürekli görmesi gerekir. Bu nedenle reklam çalışması, dijital pazarlama aşaması çok önemli. Tüm bu süreci, az önce bahsettiğim tüm süreci etkili bir stratejiyle oluşturduğunuzda 15 günde başlamanız mümkün arkadaşlar. Ben bu evrelerin hepsinden geçtim. Bütün sorulara burada aslında kendim yanıtlar bulmaya çalıştım ve etrafımdaki, çevremdeki insanlar, etrafımdaki insanlar veyahut kursiyerlerim hepsi aynı evreleri 15 günde tamamlayabildi. Önemli olan iyi bir strateji planı ve ilk adım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. En başta ne demiştim? Video bittikten sonra hemen işe koyulacaksınız. O yüzden arkadaşlar asla ertelemeyin. Hemen işe koyulun. Sevgiler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.